Bugün Tofaş... Lan bu sefer Tofaş yok yanımda. Neyse. Tofaş'la Türkiye turuna devam ediyoruz. Nasıl mı? Hadi gidelim. Her zamanki gibi videoya geçmeden önce bir like atarsan sen kralsın. Yolda kaldık. Yolda kaldık. Arabaya bir çalıştırdım, bir baktım. Buradan bir duman çıktı. Sorun şuymuş. Şu gördüğün demir var ya, etrafı pembeli olan. Hop orası işte bak. Orada bir hortum olması lazım. Yani şu hortum. Hortum buydu. Hortumun burasından bir çatlaklık var. Aslında hortumda bir şey yokmuş. Sadece ben öyle anlamışım. Hortumu alıp ben tamir edeceğim. Yoruldum. Abi hortumu takamıyorum. Biraz zor. Şöyle bir şey. Hortum acayip bir şekilde zor giriyor. Evet. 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 Ne koyayım evet. Ana. Kelepçeyi unuttum lan. Kodum oğlum. Lan oğlum lan ben bunu. O kadar uğraştım. Sorun termostattaymış. Şurada gördüğünüz delik var ya. Bu gitmiş. Şimdi tamire geldik. Yaptık, çok şükür bitti. Burada güzel bir para harcadıktan sonra mecburen bedava tatlı yedik. Allah rahmet eylesin.
Bak bu böyle olması lazım. Normalde.
Normalde
Onun gibi öbürkü gibi olması lazım. Birbirine
bu bir tane mi şimdi?
O bir tane işte.
Vay arkadaş. Ya Allah bismillah diyerek yola çıkıyoruz. Selçuk Sanayisi'nin önündeyim. Bu yol Aydın yoluna doğru gidiyor. Lastiklerini şişirdim. Yağına suyuna baktım. Devam. Biraz sıkıntılar yaşadım bu araba konusunda. Sorun değil. Allah büyük. 2 haftadır Selçuk'tayım. Money is money. Yola çıkmak için paraya ihtiyacım vardı. Biraz çalışmak zorundaydım yani. Biliyorsunuz birader, sosyal medyadan zerre para gelmiyor. Ne yapalım yani? TikTokçu falan filan, TikTok'ta 200 bine yakın takipçimiz var ama insanlar beni zengin sanıp duruyor. Neyse, o da güzel bir şey ama. Saçım başım birbirine karışmış durumda biliyorum. Bu konuda farkındayım. Tıraş olacağım.
Sadece ben kendi berberimi ihanet etmek istemiyorum. Onu da keşke yanıma getirseydim. Rıza abi! Denizli'deyiz. Saat 7 mi ne olacak? Neredeyiz? Bir. Arabanın içinde yatacağız. O yüzden kendimize bir şeyler almamız lazım. 15'li yumurta aldım. 2 tane domates, bir tane de salata aldım. Bir su, bir de ekmek yeter. Benzinliğe geldim. Abi sağ olsun bana bir çay ısmarladı. Abi buz gibi. Arabanın arka koltuğuna geçtim. Bütün malzemeleri hemen hemen aldım. Valiz burada. Battaniyem burada. Evet arkadaşlar, hadi bana iyi geceler. Herkese günaydın. Saat 4.30. Hadi kalkalım ya. Saat şu anda 8. Tam olarak Pamukkale'nin oradayız. Görebiliyor musunuz? Yani balonları hazırlıyorlar bak. Ateşlendirmeyi falan yapıyorlar. Balonlar uçmaya başladı. Tam böyle bir yer var yolun kenarında ve manzara şu şekilde. Balonlar uçacak. Pamukkale travertenler midir nedir? Abi ben bunun ismini söyleyemiyorum ya. Neyse. Oraya gideceğiz ama gitmeden önce karnımızı doyurmamız gerekiyor. Mandalina mandalina. Ver bunu abi bana. Kullanma kılavuzunu bırak. Benim babamın babası zaten bu işi yapıyordu. Bunu buraya takacakmışız herhalde. Evet. Ve bunu da buraya basıyoruz. Ha. <laughs> Minnacık lan. Ho, sisteme bak. Suya baksana. Lan sen büyüdün de su, büyüdün de su mu ısıtıyorsun? Sucuğu halletmem lazım. Bıçağıma baksana ya. Kelebek ama <laughs> ucu yok. Şey yaparız aslında, dur. Yarım yarım. Anladın mı? Yarım yarım keseriz. Hop. Hop. Baba beyin bedava ya. Şu sucukları bir karıştırayım. Yumurta lazım. 3 tane yapalım biz bunu.
Oh. Çok güzel. Abi merak etme, bak bunları alıyorum. Bu tamam. Şimdi az bir şey çayı ısıtmam gerekiyor. Suyu az bir şey ısıtayım. Ekmek, bir de çay. Yaşıyorsun bu hayatı Kemal abi. Lan siz de düzgünce uçurun lan şu balonu. Sucuk var ya 10 numaraymış ya. Abi senin kafen yok muydu ya? <laughs> Erkan ne böyle? Pamukkale kısmına giriş yaptık. Şimdi sizden 80 lira para alıyorlar. Aynı bizim o Mardin'in taşlarına benziyor ya. <laughs> Şimdi görüyorsunuz çırılçıplak ayaklarla birlikte buraya giriyorlar. Yani ne kadar pis insanlarsınız <laughs> gerçekten ya. <laughs> Şaka bir yana. Oha! Su sıcacık. Su sıcacık birader ama yosunlardan dolayı kaygan. Bazı yerler soğuk, bazı yerler sıcak. Örneğin burası. Buranın ortamı 10 numara gibime geliyor. Oo. Vallahi sıcacık lan. Ya bir sabunum olsaydı başımı yıkardım ya. Şöyle bir yer bizim evin oraya da yapabilir miyiz acaba? Rica etsem. Bak burası ılık. Burası ılık. Ama acayip bir şekilde kayıyor burası. Olayı ben anladım. Şimdi şurada bir tabelalar var. Tabelalar şuraya kadar gidiyor. Bak kırmızı yanıyor, mavi yanıyor. Neyse. Buradan oha.
Bir melek gördüm. İşte buradan yürüyorsun abi. Şu aşağıya kadar gidiyorsun ya. Mesele o. Tam şurada bir yerde bitiyor. Arkadaşlar, havuzumuz 3+1 evden oluşmaktadır. İşte 200-300 liradan kiralıyoruz. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah sana daha iyisini nasip etsin babacığım. Denizli meselesi bitmiştir. Hemen deme abi ya da kardeşim. Denizli'yi Pamukkale travertenlerini gösterdiğinde bitti mi? Ne yapmamı bekliyorsun? Çok zengin olsaydım sana çok güzel yerler gösterirdim.
Kurtulmak nedir? Kendimde buldum. Kaybet bu öfkeni. İkimiz
Dinar diye bir yerdeyim. Afyon'a bağlı herhalde. Açlıktan ölüyordum. Markete geldim, bir şeyler aldım. Hadi gidelim. Yol kenarında böyle bir yer vardı. <clears throat> Yemekte köfte var. Tamam, bir tane daha da ekleyeyim. Hadi bir tane daha da ekleyeyim, 6 olsun. Arabada çatal var da getirmeye üşendim ya. Sen tamamsın ya. Abi çay geçer misin şuraya? Soğansız olur mu? Olmaz. Tamam. Soğan kes şuraya. Tamam. Ondan sonra tuzu şuraya koy. Anla, gördün mü? Şunu tuzla birlikte karıştırıyorsun. Ekmeği açtın. O sırada su kaynıyor zaten. Bir tane buraya koy. Bir tane buraya. Ana bak, bir tane fazla koymuşuz ya la. Ben 6 sanıyordum. 7'miş. Neyse, o zaman şu orta taraf her zaman büyük olduğu için. Şunu da şuraya. Ay bu böyle tamam mı? Tamam. Ne yapıyorsun sonra? Soğanı, salatayı alıyorsun. Domatesi. Oh.
Gördün mü abi? Aziz Allah. Öyle bir yere geldim ki aslında mangalı tam burada yapmak lazımdı ama buraya bir baksana ya. Abi çok güzel ya. Gerçekten var ya. Aslan burada görüyorsunuz. Konya yolundayım. Havada bir sis var. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Ben görüyorum. İzmir'den Antep'e mi gidiyorsunuz? Ya da bilmiyorum, Konya'dan geçme. Otobanı kullan. Otoban yolu falan varsa bilmiyorum. Ama babacım ücretsiz yolu kullanmayın. Bak bel fıtığı geçireceğim. Yorgunluktan var ya. Ya anlatamıyorum ya. Nasıl bir sis varsa. Birader çok dikkatli olun. Işıklarınızı açın, benden size demesi. Yemin ederim yol gözükmüyor. Bu ne? Saat şu anda 4. 12'de 11.30 mu ne geldik? Uyumam lazımdı. Yavrum şimdi bir şey soracağım. Adana yolundayım da bu atlar niye dışarıda ya bu saatte? Niye havuzun içindeyim ben ya? Kendimi sanki Pablo Escobar sanıyorum. Herkese merhabalar. Of. Biraz havalar soğuk. Videonun her zamanki gibi son kısmına geldik. Yani sen izlerken güzel oluyor. Yalan yok. Ama ben çok sıkıntıya giriyorum. Neden? Gördün videonun başından beridir. Ne şanssızlıklar gelip duruyor. Üst üste. Nazar değiyor. Geldik çalışmaya. Nereden baksan kazandığım bütün para arabaya gitti. 5 kuruş cebinde para varsa 2 kuruşa düştü. Mardinliyim. Tıraş oldum ama tıraşım nasıl? Ben bu tıraşı beğeniyorum. Siz beğenmiyorsunuz ama işte ben beğeniyorum. 19-20 yaşlarımda diyordum parayı benim bu sene bulmam lazım. 23 yaşına geldim hala diyorum bu sene bulmam lazım. Ne zaman parayı bulurum biliyor musun? Ford Mustang ya da Camaro, bir de bungalov evi, villa tarzı bir yerde bir videoda beni gördüysen o zaman parayı bulmuşumdur. Biliyorum, farkındayım. Denizli'den tak bir tarafa doğru. Zaten amacımız bu. Ülkenin bir tarafından bir tarafına gitmek arabayla. Giderken oraya buraya çekeceğimi söyledim. Yalan yok. Görüyorsun aksilikleri. Ne yapmamı bekliyorsun? Hiçbir zaman evdeki hesap çarşıya uymuyor. Adana, Antep. Zaten ikisinin ben zamanında vlogunu çektim. O zaman da Tofaş'la geldim. Gidip profile bakabilirsin. Çok takmayın. Deli olursunuz yoksa. <laughs>